Merhaba terazi ve yükselen burcu terazi olanlar. Haziran iki bin yirmi üç burç yorumlarıma hoş geldiniz. Şimdi Haziran ayının konu başlıklarına bir göz atalım. dört Haziran'da Yay burcu on üç derecede bir dolunayımız var. beş Haziran'da Venüs Aslan yolculuğuna başlıyor. on bir Haziran'da Merkür İkizler Burcu'na geçiyor. on sekiz Haziran'da İkizler Burcu yirmi altı derecesinde yeni ay başlıyor. Evet, detaylara bir bakalım. Güneş yirmi bir Haziran'a kadar İkizler Burcu'nda ilerleyecek. dört Haziran'da Yay dolunayı üçüncü eviniz olacak sevgili teraziler. Kardeş, kuzen, komşularınız, cesaret, cüret ettiğiniz alanlarda bir tamamlanma getirecek. Kısa eğitimlerimiz, aracımız, ticaretsel faaliyetlerimizde bir net, netleşmeye varıyoruz. İletişim araçlarımızda veya iletişim şeklimizde farkındalıklarımızı destekler. Sonlanmalar, farkındalıklar, karar dönemlerimizdir. Araç değiştirmeyi, almayı, satmayı, seyahatlerimizi netleştirecektir. beş Haziran'da Venüs Aslan Burcu'na sizin on birinci evinizdeki yolculuğuna başlıyor. Orada beraber hareket edeceği Mars'la birlikte olacak sevgili teraziler. Bu geçiş size büyük kazançlar, hedeflerinizde şansını veriyor olacak. Sosyal çevrelerde, çekiciliğinizde, eforunuzla dikkat çekebilir. Aşkı bu alanlarda bulabilir. Aşkınızla sosyalleşebilir. Abi ablalarınızdan, derneklerden, kulüplerden faydalar görebilirsiniz. Bu önemli bir geçiş size. Çok iyi gelecek sevgili teraziler. Venüs burada uzunca kalacak. on sekiz Haziran'da İkizler Burcu'nda yeni ay başlıyor. İkizler dokuzuncu eviniz. dokuzuncu ev konularında yurt dışı, yayıncılık, yüksek eğitim, akademik alanlarda yenilikler getiriyor olacak sevgili teraziler. Medya, basın, yayın, e-ticaret konularınızda dört haftalık süreçte başlangıçlar yapabilirsiniz. Babanız, hocalarınız, inançlarınız da, vizyonunuz da sizi destekleyecektir. Bu yeni ayda Neptün'ün Ay ve Güneş'e kare açısı olacak. Neptün'ün yanılgı, dağılma, hayalci yapısına dikkat etmeliyiz sevgili teraziler. Bu açı on yedi yirmi bir Haziran arasında etkisini gösterebilir. yirmi bir Haziran'dan sonra Güneş Yengeç Burcu'na geçiyor ve onuncu evinize geçerek iş, kariyer alanlarınızda parlamanızı sağlıyor. Toplumda görünür olduğunuz alanlarda sizi parlatmaya, hedeflerinize destek olmaya başlıyor olacak sevgili teraziler. Güzel bir ay olsun. Temmuz ayı burç yorumlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili teraziler.